Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlere Xiaomi cihazlarda kasma, donma, ısınma, ekranın tuşlarının kilitlenmeme gibi sorunlarının çözümünü anlatacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle bu hatanın gerekçeleri şunlardır. Play Store'a geliyorsunuz. Arama yerine Android Sistem Web yazıyorsunuz. Bu sizde güncel değilse bunu güncelliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ayarlar kısmına gelip sistem uygulamaları güncelleyici bölümüne geliyorsunuz. Burada eğer güncellenmemiş öğeler varsa bunları güncelliyorsunuz. Daha sonra aşağıdan hesaplar ve senkronizasyon bölümüne geliyorsunuz. Daha sonra burada Google hesaplarından eğer kullanmadığınız Google hesapları varsa bunları kaldırıyorsunuz. Mesela ben bu hesabı kullanmıyorum. Buradan üstüne tıkladım. Daha fazlaya gelip hesabı kaldır diyorum. Ve hesap cihazımdan kaldırılıyor. Özellikle de hesaplar, Google hesabı, fazladan Google hesabı varsa eğer telefonunuzda bu kasmaya, donmaya, ısınmaya ve ekran tuşlarının kilitlenmemesine sebep olur. O yüzden mümkün olduğunca bir tane ya da en fazla iki tane Google hesabı cihazınızda tutun. Yoksa ısınma, kasma, donma ve tuşların kilitlenmemesi gibi sorunlarla karşılaşacaksınızdır. Videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve hala kanalıma değilseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer sorununuz çözülmezse yorumlar kısmında belirtirseniz size yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.